Şuradan mı gidiyorduk?
O işte Clash Royale oyunu değil mi? Serkan.
Dostum, e, buraya gel de birebir atışalım işte.
Ha sen birebir atışmak için mi diyorsun?
Evet ya.
Klan dolu mu?
Yok, kırk bir kişi var şu an.
kırk bir kişi var. Ne, kimin klanıymış bu?
God klanı.
<laughs> God klanı.
<laughs> Ha, bir sürü God klanı var ama.
Abi Allah'a şirk mi koşuyorsunuz lan klanda? Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Ben- Play hard demiş dostum.
Tövbe estağfurullah. Ya oğlum.
<laughs> Yalnız bir sürü aynı isimle klan var.
Altın mı oldun şimdi sen?
Ee, bu oyunda enteresan bir şekilde aynı ismi verebiliyorsun klan ismi olarak. Neden öyle?
Bir uniklik yok yani. O şeydir, hashtag var ya o klanın köşesinde.
Yok. Yani a- amblemi sadece şey yapıyor onu.
Yok bu yok Clash Royale'de sana bir tane hashtagli e, kare kod veriyor.
Amblem değişik oluyor işte.
Burada var mı? Var. Bak şu klan e, etiketi var ya.
Hı hı.
O unique.
Şu mu?
Evet.
Ya işte her e, şeyde yeni bir tane yani kendi ölçüyor ama isim aynı oluyor.
Ya I D, evet.
Mesela şöyle search'e girelim dostum. Klan ara. God diyelim mesela.
Bir sürü gat var diyorsun. Gerçekten Allah şirk koşulmuş bir olaya.
Baksana. <laughs> Baksana biz herkes God oluşturmuş.
Ay, e, helak olacaksınız.
Arkadaş. Sınırsız bir...
Sen şu klanın içinde Serkan.
Ben de God diye araştırdım. İlk buldum. <laughs> İlk bulduğuma girdim. Hadi sen de gel buraya da bir.
Psikolojik olsun diyorsun.
Aynen. Dostluk savaşı yapalım.
Sen Clash Royale'ı beğendin mi şimdi?
Clash Royale'ı tabii ki beğendim.
Oynamaya devam ediyorsun.
Oyun aynen aynen güzel. Ama bir tek e, bazı sıkıntıları var.
Ama diyorsun ki ha, kart sistemi kart sistemi sıkıntılı diyorsun.
Kart sisteminde sıkıntılar var. Altın sisteminde sıkıntılar var.
Alt.
Maalesef e, bu noktalarda biraz daha iyileştirmeler yapsalar sevineceğiz.
Evet.
Mesela şu an en çok e, rahatsız olduğum konu ne?
Ne?
Level atladım mesela. Kart bağışı istiyorum dostum.
Evet ama bekletiyor yedi saat.
yedi saat bekletiyor. Hadi diyelim belli bir limit koymuş. Okey dersin ama e, seviye ilerledikçe kartın e, geliştirmesini alman için elli tane yüz tane falan gerekiyor. Ama her seferinde adamlar bir tane kart bağışı sana yine izin veriyor.
Hmm, evet.
E bu durumda bir hesap yaparsak yüz tane kart almam için yüz çarpı yedi yedi <laughs> yüz saatlik gibi bir bekleme süreci gerekiyor.
Evet. Diyorsa evlensem çocuk doğar diyorsun.
Şimdi evlensem çocuk doğar. <laughs> Clash Royale'de bir tane kart alacağım.
<laughs> Adam doğamıyor diyorsun ha.
Adam doğamıyor. Baksana şimdi mesela şu an benim bir tane altıncı seviye bekleyen bir kartım var. Mesela yirmi dokuz var, yüz tane lazım.
Evet. Barbarlar, sarı kafalar.
yetmiş bir tane kart lazım. yetmiş bir çarpı yedi, yedi sekiz saat.
Bir de bir de düşünsene bunların yükseltmesi için bin altın istiyor.
yedi saat mi?
Abi kesinlikle git diyor store'dan diyor.
Bir de bin altın istiyor. Ee, maalesef maalesef bak şimdi başka sana.
Fıçıyla altın al diyor. Ama Supercell işte çuvalla para kazanmasının sebebi bu.
Evet, bir de mesela e, yani haftayı geçti, ikinci hafta oldu. Altın sayımı göstereyim. üç yüz otuz yedi. Arkadaş ikinci haftanın sonunda üç yüz otuz yedi altınım var ve şu an bir tane basit bir tane bir geliştirmeye basayım.
Ama abi her yükseltmede şey gibi iniyor ya.
Mesela şuna kaç istiyor?
En az evet, dört yüz sonra bin zaten.
üçten dörde geçmek için dört yüz istiyor. Altınım domuz birincisini geliştirmeye yetmiyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz abi sen hak.
Olamaz. Bak kartlarım da bu arada iyileşti.
Kesinlikle haklısın ya. Tüketicinin yanındayız.
Görüyor musun kardeşim?
Clash Royale'a e, mail atalım da bize bayramlarda falan kart göndersin.
Ha mesela oyunda şöyle bir sistem gelmeli.
<laughs>
Ee, Clash Royale'in en büyük eksikliği, her gün login olduğun zaman normalde e, bu tarz oyunlar e, kişiyi oyunda tutmak için login olduğun zaman düzenli sana hediyeler verir.
Evet. Evet. Verir.
Mesela bu oyuna baktığımız zaman bakıyorum, düzenli login olmamın bana hiçbir artısı var mı?
Doğru, yok. Aslında günlük hediyelerin olması lazım.
Maalesef bir tek şu uyduruk bir tane şu ücretsiz şey var ama o da yani Allah e, bu
Şu ödül sisteminde bir şey var. Ee, şu köşedekine.
ya onlar üye olduğumdan beri iki ya topluyorsun da e, şu muydu ödül sistemi?
Oralarda topla, topluyorsun. Ha, buydu.
Tamam da bu da ne veriyor ki? on tane şey veriyor işte seviye atlamanı sağlayan.
Evet.
Uyduruk beş tane elmas veriyor zaten. Bu çok uyduruk.
Yalan dolan değil mi ya bunlar? Bunlar gereksiz ya.
Yani şu bir ücretsiz sandığı var. O da yani otuz altın veriyor. Bize
Aslında biraz sadakat şeyi zayıf değil mi?
zayıf, bayağı zayıf. O yüzden ben büyük ihtimalle üç beş güne kalmaz bu oyunu <laughs> bırak.
Sadakat sistemi. Bırakırım diyor ama bunu en son dediğinde iki hafta önceydi. <laughs> Yine bırak.
Ama bırakmadan önce seni bir kez tokatlamak istiyorum.
Tövbe tövbe estağfurullah.
<laughs>
Geleceğim oyunda görüşürüz.
Aynen aynen. Klanıma beklerim.
Tropin kaç kupa?
Kupam artıyor azalıyor ya.
Yani şu anda kaç?
bin iki yüzü bulmuştum. Şu an dokuz yüz kırk yediye düştüm maalesef.
Ha tamam işte yani Fuat Çakır'da şu an bin beş yüz trofi var abi.
üç beş üç üç beş. <laughs>
altıncı levelde sen nasıl tokatlayacaksın onları?
Ben de altıncı level'ım, ben ona bakarım.
<laughs> İyi tamam bakalım, hadi afiyet olsun. Teşekkürler yorumlarınız için.
Teşekkür ediyorum. Bir sonraki e, oyun tanıtımında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.